Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ise abone olmayı unutmayın. Ve videoya geçelim o zaman. Like'ı da unutmayın ha. Like önemli. Abone de. Hadi bakalım. beş bin like gelirse bundan tam bir bölümü daha gelecek.
Hello, hello.
Zaten atıyorum ki zaten. Bir sürü Brawl Stars oyununu oynayacağım. Hadi ananı senin. Öldük. bir sıfır.
Time to take care of the weed.
Hoppa.
You're having a laugh.
Hadi ağzını sıçtım.
Ah, fungus.
Gel buraya. Buraya gel işte bu. Buraya gel. Aynen. Arkadaşlar. Kaybettik. Bu ne iş? Kaybettik. Ne yapalım? Şans bu. Şans diyorum ya. Şanssızlık.
Hello, hello, hello.
Hadi bu o ne? Tamam. O da olur. Bu ne? Lan yürü git ya. Bu kaç? yirmi dört, bu yirmi altı. Arkadaşlar ne yapalım? Oyuna başlayalım tabii ki de. Ne yapacağız be? Ne yapacağız? Biliyorum evde sıkılıyorsunuz. Korona var. Korona.
Hello, hello, hello.
Ya ben de size vid video atacağım.
Fungus.
Ağzına sıçtım ya. Arkadaşlar kalenin yanına bir gol atırsam var ya, efsane olur.
Time to take care of the weed.
Efsane. De, pas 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 pas. Pas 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 pas. Senin var ya ağzına sıçarım, ver buraya. Ver buraya.
Blooming heck.
Tamam. Hadi koş. Koş bakalım, koş bakalım, koş. Bir dakika. Arkadaşlar efsane oynuyorum.
Don't bother.
Senin var ya onunu, onunu senin senin var ya oyun.
Rosa is my name, botany is my game. You're having a laugh.
Gel buraya. Lan oyun dondu. Gel buraya. Senin babanı var ya defterini kapatacağım.
Blooming
Babanla ne işler çevirdiyse onun defterini kapatacağım. Ağzına sıçtı. Öldük. Mecbur. Bu oyunun amacı ölmek.
Time to take care of the weed. You're having a laugh.
Arkadaşlar Granny videosunu Granny videosu istiyor musunuzsa istemiyor musunuz?
Me alone.
Yorumlara yorum yorumlara yazmayı unutmayın.
Time to take care of the weed.
Granny videosu çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Siz karar vereceksiniz. Hangisi, çekeyim mi, çekmeyeyim mi? Yoksa Brawl Stars'a devam mı edeyim? Minecraft, Minecraft'ı biraz hiç oynamayacağım. Bu aralar çok oynadım. Biraz da şey oynayalım. Brawl Stars oynayalım ve pro olalım böyle.
Time to take care of the weed.
Oo, oh, elim oldu. Lan senin var ya. Lan şerefsiz. Gol atsana lan. Pas at. Pas. Ha, öldün. Öldün. Tarıyor ya, tarıyor. Vallahi tarıyor. Ağzına sıçtım. Buraya ver. Adam tarıyor ya arkadaşlar. Resmen senin ananı s- Tövbe. Sus lan. Sus lan. Küfür etme.
Hello, hello, hello.
Ağzına sıçtımın oyunu beni küfür yapıyor ya. Küfür, küfür etmeme çalışıyor. Kim kazandı? Sizin var ya oğlum. Sizi var ya Amerika'ya göndereceğim. Amerika'ya. Bekleyin siz. Sizi Amerika'ya göndereceğim. Amerika'ya. Amerika'da ne yaparsınız? Böyle denizlerde yüzer misiniz? Böyle ee, para mı bulmak isterseniz? İstediğiniz her şeyi yapın.
Time to take care of the weed.
Kaç T L? yirmi. altmış dört T L. Ondan sonra Minecraft şeyi arkadaşlar yine çıktı ya. altmış dört. Minecraft'ın rakamı. Diğer bölümde de söylemiştim.
Pedals to the metal.
Kafa atayım mı atmayayım mı?
You're a not.
Jop diye öyle. İşte bu.
Me alone.
Golü ver golü. Top nerede? Kimde? Aferin lan. Hani? Ah.
Hello, hello, hello.
Kızmış lan arkadaşlar.
Ah, beaten by a busting botanist.
At, at babana. At babana. Bu ne lan? O ne? Cadı mı? Bana mı öyle geldi? Arkadaşlar keşke şeyimiz olsaydı ya. Güzel bir tane karakterimiz olsaydı oyunu kazanır. Ka ka kazandık mı biz?
Kazandık ki arkadaşlar.
I rose to the occasion.
İşte bu. Şampiyon bizde. Bunu niye ben, ben böyle yaptım ki? kırk T L verdi. Bir tane sandık açabiliriz.
Time to take care of the weeds.
Dur. Niye ben böyle yapıyorum ki? Hadi lan. Öf ya. Keşke bir tane zümrüt çıksa. Tam elli tane çıksın. Var ya oyunun prosu olurum. İnşallah bir tane şey çıkar. elli tane şey zümrüt. Yok. Bismillah. Var ya şanssızım ya. Oyunu herkes kazanıyor. Zümrütleri alıyor. Bin kere ne diyorum lan? Herkesin bin tane şeyi var. Neydi lan zümrüt? Bana çıkmıyor ya. Bu ne iş?
Rosa is my name, botany's my game.
O ne lan? Öldüm. Doğalım bir. Doğalım. Tamam. Sıçtım şimdi ağzınıza. Sıçtım şimdi ağzınıza size. Titreyim lan.
Pedal to the metal.
Bir dakika. Hmm. Onları var ya böyle böyle jop diye bir tane koyacağım.
Rosa is my name, botany's my game.
Arkadaşlar on, ha, nerede o? Nerede nerede? Nerede? Topu alan nerede? Topu alan. İki. Oğlum sizi var ya bir gün var ya Amerika'ya göndereceğim. Amerika'ya. Rusya'ya göndersem işi biter ki. Yok. Rusya diyorum ya. Çin'e Çin'e göndersem bunları var ya işi biter direkt arkadaşlar. Çünkü niye? Şey Çinler şey yapıyor. Her şeyi yer. Hiç sevmediğim şey Çin. Çünkü şerefsizler korona getirdi.
Pedal to the metal.
Ve dışarı çıkamıyor. Eve hapis kaldık. Hayır. Gel. Senin var ya Allah al.
Hello, hello, hello.
Bir tane kafa atacaktım yürü gitti. Hadi at. At sana tam yirmi tane kafa atacağım. Hadi onu at sana yirmi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
You're having a laugh.
on tane yeter sana.
Hello, hello, hello.
on tane yeter. on gitti ya.
Bother.
Ananı senin. Senin var ya ananı senin. Babanı senin. Karını senin.
Leave me alone.
Öldüm.
Leave me alone.
Öldüm lan.
İşte ne yaptık? Yine kazandık. Yine kazandık. Ne yapıyorum böyle böyle dans yapıyorum ya. Dans mı lan bu? O Çin. Senin var ya Çin, seni var ya. Seni bir gün, seni bir gün yok edeceğim.
I rose to the occasion.
Bir tane virüs oyunu bir çeksem var ya, Çin'in işini bitiririm.
Time to take care of the weeds.
Gerçekte getirsem var ya efsane olur. Dünyada hiç sevmediğim şey e, şey Çin. Koronayı getirdi, biz de ona Morona'yı getireceğiz. Morona'yı.
Rosa is my name, botany's my game.
Hadi ağzına sıçtım. Ama güzel savaştık. İkisini mi birisini mi şey yaptık. Öldürdük. Maşallah. Ağzına sıçtım. Oğlum sen benim takımımsan ne diyorum lan?
Hello, hello, hello.
Takımımsan Elif yok lan. O kim lan? Sen benim takımımsan ne? Sen benim takımımdansın. Niye benim yanıma gelmiyorsun? Senin ağzına sıçayım lan. Senin ağzına sıçtım.
And
Buraya gel.
pedals to the metal.
Senin var ya. Ben buradayım. Arkadaşlar boş boşuna mermiyi bitirdim. Boş boşuna mermiyi bitirdim ya. Gülmeme challenge yapalım mı bir gün? Arkadaşlar yapalım mı? Gülmeme challenge yapalım mı? Hadi lan onu da yorumlara yazın. Hadi onu da yazın. Gülmeme challenge yapalım mı? Halin sözlenmesi neydi lan? E, Halin söz, söz neydi lan onun soy ismi?
Time to take care of the weeds.
Arkadaşlar Halin de adı ama soyadını bilmiyorum. Recep İvedik kimin şey yapıyor böyle bir kaşı var kalın. Recep'ten daha şey kalın kaşı. Hayır ya ölme. Senin ananı senin ya. Oh. Tam açacakken ağzına sıçtığımın şeyi şey yaptı ya. Rehin aldı beni. yirmi sekiz, yirmi yedi. Hadi be koçum. Hadi. Hadi koçum.
Pedals to the metal.
Bir bir. on dokuz saniye. Hadi be. Hoş senin var ya, senin var ya babanı senin. Babanı.
Hello, hello, hello.
Oğlum pas ver. Lan o kötü kötü birisi. Kötü birisi ağzına sıçtı şeye. Arkadaşlar ben gittim.
Nereye gidiyorum lan arkadaşlar? Oyunu kazanmadan hiçbir yere gitmem. Arkadaşlar ben bu oyunu güzel oynuyordum ama şimdi oynayamıyorum ya. Bana bir şeyler olmuş. üç. Yok lan, bu para vermiyor ki arkadaşlar. Hangisini oynasak acaba? Şunu oynayalım.
Time to take care of the weeds.
Cehennem. Onu mu oynayalım? Yoksa ne diyorum lan? Üçüncüsünü tabii ki de. Yeni aldım lan onu. Arkadaşlar bunu sizin için kazanacağım. Haydi başlayalım. Ben ne dedim lan? Hadi sizin için yapacağım arkadaşlar. Bunu sizin için yapacağım. Ağzınıza sıçtım. Buraya gelin. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Sıçtım sıçtım.
Time to take care of the weeds.
Buraya gel. Buraya gel. Senin var ya. Senin var ya.
Oh, bother.
Senin var ya. Senin işini bitireceğim.
Ah, fungus.
Doğduk mu?
Rosa my name, Botany's my game.
Kim? Arkadaşlar birisi şey attı. Gol attı. Kim attıysa helal lan. Helal. Seni onunu alma lan sen. Sen tam bir şerefsizsin. Hadi koş. Koş oğlum koş. Tık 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 kaç.
Hello, hello, hello.
Onunu senin. Üç kişiler. Öleceğim. Sizin için bu golü. Oyun senin var ya. Senin ananı da, babanı da, karını da.
Leave me alone. Oh, bother.
Oğlum kendi kalene gol atıyor ya. Senin öldürün öldürün. Bir gün var ya size var ya intikamımı alacağım sizden.
Time to take care of the weeds.
Sizden var ya. Gel. Gel buraya şerefsiz. Buraya gel şerefsiz. Senin var ya ağzına sıçarım. Senin ağzına sıçarım işte. Oha lan.
Rosa is my name, Botany's my game.
Oha.
Oh, bother.
Hadi. İnşallah yüz T L. Hadi. Gelmedi mi? Gözümü kapattım. Vallahi görmem billahi. üç, iki, bir açtım. yirmi T L. Tamam. Tamam.
I rose to the occasion.
Olsun var ya. Ona.
Hadi oynayalım arkadaşlar. Oynayalım. Oynayalım. Tam kırk dokuz tane level oldu.
Hello, hello, hello.
Hani lan bunu almıştık? Seni var ya oğlum, seni alacağım. Bak söz veriyorum arkadaşlar, onu alacağım. Ondan sonra bütün karakterleri alacağım. Ve dünyanın kralı, ne diyorum lan, kralı olacağım diyorum ya. Gel gel. Gel buraya, babana koş. Babana koş dedim. Babana tokat attın ha. Oğlum seni var ya kulağına çekeceğim. Yok, kulağını çekmeyeceğim. Bir tane vuracağım var ya, yerde kalacağım. Sen nasıl babana şey yaparsın lan?
Rosa is my name, Botany's my game.
Ha, tamam. Gol attık arkadaşlar, gol. Gel lan buraya. Senin ağzına sıçarım seni. Buraya gel. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Hakiki. Öldük. Çıkıyor mu? Yok. Tabii ki de çıkmaz. Ne diyeyim lan?
Pedals to the metal.
Sizin var ya. Arkadaşlar sizin için var ya, onları tam bir tanesini öldüreceğim.
Leave me alone.
Gel. Bu da o.
Fungus.
En güçlüsü, buraya gel. Buraya gel işte.
Hello, hello, hello.
Niye ben böyle böyle yapıyorum ya? Ananı. Hadi başla. Bir dakika kaldı. Anasını ya. Anasını arkadaşlar. Anasını ya. Bir dakika kaldı. Atma ne olur.
Ready for composting.
Öf ya. Keşke bir tanesini atırsam.
You're having an
Atsam oyunu kazanırım. Atırsam bir tane. Ben gideyim mi? Gideyim mi cidden?
Hello, hello, hello.
Oha. Ya ter bastı. Oyun var ya.
Hello, hello, hello.
Sen var ya sen.
Time to blossom.
Lan. Sıfır mı? Cidden. Bu ondan sonra. Hadi ondan sonra bir tane kız. Ondan sonra bu. Tamam. Oynarım. Oynarım. Oynarım.
Pedals to the metal.
Bam. Arkadaşlar kazanacağım mı? Kazanmayacağım mı? Kazanacağım mı? Kazanmayacağım mı? Bence kazanacağız. Biz bunu yaparız.
Hadi. Hadi. Ah. Attık. Bir ne diyorum lan? Ben size ne dedim? Biz bu oyunu prosu olacağız.
Rosa is my name.
Onu demedim de olacağız ama.
Botany's my game.
Bir gün var ya öyle bir kral olacağız ki.
Bother.
Kral ailesi olacağız. Oha lan.
Make like a tree and leaf.
Lan. Niye ben şehrimin adına kral koymadım ki? Güzel değil ya.
Time to take care of the weed.
Minecraft'ı çok oynamayacağım. Çok oynadım. Ondan sonra şey bıraktım. Brawl Stars'ı. Biraz da Brawl Stars oynayalım. Minecraft'ta sona erdirelim.
Pedals to the metal.
Erimeyecek de bunu çok çekelim bir oyununa. Ondan sonra onu çekelim. Oyundan bıktım ya, bıktım. Ancak ağaç kır, ev yap. Ağaç kır, ev yap. Ee, kılıç tap, elmas tap, madene git. Her şey yap. Çiftlik çiftlik.
You're having a laugh.
Onu yapana kadar bunu oynarım lan. Pro olurum lan bu oyunda o saatte. Kalp doldur kalp.
Time to take care of the weed.
Böyle yapacaktım, dolduracaktım. Diye dolduracaktım.
You're having a laugh.
Arkadaşlar ben size ne dedim? Biz bu oyunu kazanacağız.
You're having a laugh. Flower power.
Baltalar elimizde. Bir ne, nasıl lan o?
Oh, bother. Ah.
Baltalar elimizde. Biz gideriz ormana, hep ormana. Zaten hep ormana gidiyoruz Minecraft'ta. Bu ne? Buna biraz level basalım. Yok. Güç basalım.
I rose to the occasion.
Güç. Aa, hadi üç ne var? Ne diyorum lan? üç ne var? on dokuz. Hadi. Hadi bakalım. Az kaldı arkadaşlar. Yeni karakterimize az kaldı.
Pedals to the
Hmm. Ah dişim dişim ah.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Arkadaşlar bazı insanlar böyle yapıyor.
Metal.
Yüzünü göstermeden böyle oynuyor sessiz. Ama ben böyleyim. Yüzde. Ama senin kalbin gitti.
Rosa is my name, botany's my game.
İyileştim. Şimdi var ya sizin var ya.
You're having a laugh.
Ananızı, babanızı. Ah ayağıma kramp girdi. Ah. Oğlum arkadaşlar tarıyorum ya. Tam üç kişiyi öldürdüm. Çüş lan. Çüş. Ah bak.
Leave me alone.
Kafam gitti kafam. Hadi. Bakalım kim kazanacak. Ben olmadan kim kazanacak? Hadi bakalım.
Wait a minute.
Bakalım. Bunlar gol atabilecek mi?
Leave me alone.
Tamam oynuyor. Lan Hayır, oyundan çıktık. Hayır.
Hello, hello, hello.
Bakalım ne düşünüyor oyun. Şerefsiz hadi. Niye oyunu kazanmıyorsun? Öyle diyor. Kesinlikle öyle diyor. Lan oyunu kazandık ki arkadaşlar ha. Wi-Fi mi? Ha, çalışıyor. Yalan söyleme oyun. Wi-Fi çalışıyor. İnternet var. Yalan söyleme şerefsiz. Lan oyun gitti. Lan oyun gitti. Ağzına sıçtım ya. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.